Herkese selamlar arkadaşlar. Şimdi size Çin Seddi'nden bahsedeceğim. Herkes Çin Seddi'ni bir şekilde internet ortamında, TV'de, dergilerde ya da bizzat görmüşsünüzdür. Adamlar vaktiyle bizden korkup yapmışlar işte bir duvar diye genel bir kanı da vardır. Ama her işte olduğu gibi Çin Seddi'nin yapılış nedenleri de dışarıdan göründüğü gibi değildir. 7 Temmuz 2007 tarihinde dünyanın yeni 7 yeni harikasından biri olarak seçilmiştir. Uzaydan bakıldığında ince, uzun bir dere gibi görülebilen insan eliyle yapılmış tek eser olan Çin Seddi, Çin'in kuzeybatısı boyunca uzanan dünyanın en uzun savunma duvarıdır. Kalıntıları Po Hai Körfezi'nde deniz kıyısında başlar, Pekin'in kuzeyinden geçerek batıya yönelir ve Huang He nehrini ikiye bölerek güneybatıya uzanır. Gobi Çölü'nün güneyinden batıya yönelerek devam eder. Seddin yıkılmış olan kısımlarıyla birlikte uzunluğu 10.000 kilometreyi bulur. Bugün ayakta duran kısım Ming Hanedanı devrinden kalan 3000 kilometrelik settir. Ancak asıl inşaat Milattan önce 221 ile milattan sonra 608 yıllar arasında başlamıştır. Seddin kalınlık ve yüksekliği yer yer değişir. Sanılanın aksine Çin Seddi'nin tamamı tuğlalardan oluşmaz. Bazı yerleri çok zayıf, kuvvetsiz maddelerden yani kum, kerpiçten yapılmıştır. Ve bu duvarlar çok kısadır. Bu zayıf duvarların amacı devleti saldırılardan korumak değil, kaçan düşmanı yavaşlatmaktır. Genellikle duvarın yüksekliği 7 ile 10 metre, taban kalınlığı 7 metre ve üst kalınlığı ise 6 metre civarındadır. Kalın olan yerlerin üzerinde atlar ve arabalar gidebilmektedir. Kalın duvarlar boyunca siperlik ve okçu delikleri vardır. 200 metrede bir gözetleme kulesi veya kale ve 9 kilometrede bir fener kulesi bulunur.
Duvar üzerinde yer yer saray ve tapınaklara da rastlanır. Bazı yerlerde setler kademeli savunmaya imkan verecek şekilde birkaç sıra halinde yapılmıştır. Seddin yapılış amacı bilinenin aksine sadece Türk saldırılarından korunmak amacını gütmemektedir. Daha önce de adından bahsettiğim zamanın akıl sağlığı pek yerinde olmayan hükümdarı Qin Shi Huangdi kendi tahtının tehlikeye girmesinden korkmuştur. Daha çok. Döneminde kendi beyliğinden başka geride 6 beylik daha vardı ve hepsinin gözü iktidardadır. Beylikler arasında sınırları belirlemek için hep duvar kullanılmıştır. Senin halkın bana, benim halkım sana geçmesin diye, hayvanlarımız karışıp ticaret yapmayalım diye güçlü ve akıllı olan çaresini bulup tüm Çin'i yönetsin diye 40 akıllının içinde az deli olanın sözü geçer. Hesabı hükümdar hem kuzeyden gelen saldırılara karşılık vermekten yorulmuş hem de kendi iç işlerini düzenlemek istemiş. Halkına sürekli zulüm yapan, hatta bu zulmü belki duymuşsunuzdur, kadınların kaçmaması için ayak bağlama yöntemine kadar götüren bir işkencedir. Halkına o kadar ağır vergiler, ağır yaşam koşulları sunmuş ki insanlar artık başka beyliklere sığınmaya çalışmışlar. Yoksa yıllarca başka milletlerle savaşan bir hükümdarlığın sırf Türklere karşı savunma amacıyla set inşa etmesi biraz basit bir neden oluyor. Dev bir duvar işte diye düşünenler hakkında bir şey bilmeksizin bakınca haklı çıkıyorlar ama yapılış amacı ve yapılış şeklini öğrenince insanın tüyleri ürperiyor. Haliyle 2007 yılında dünya harikalarından biri seçilecek olan bir duvarı halkınıza kibarca ya da kanunla yaptıramazsınız. Yıllarca süren bu inşaatta milyonlarca insan ölmüştür. Tabii ki hepsi iş kazası değil. Duvarın yapımına seçilenler ömür boyu sürecek bir işkenceye seçilmiş oluyorlardı. Çalışmak istemeyenlerin ailesi, akrabaları, akrabalarının aileleri, akrabalarının akrabaları, arkadaşları, arkadaşlarının aileleri, yolda selam verdikleri, konuştukları tüm insanlar öldürülüyordu.
Çin usulü bir yaptırım istersen çalışma. Böylesine dev bir şantiyede çalışmaya başlayanların sırasıyla çocukları, torunları, torunlarının çocukları şeklinde sırayla aynı şartlar ve baskıyla süren babadan oğula geçen bir meslek gibi olmuştur. Döneminde hükümdar kendi rahatlığını bozulmasın, kendi halkı kendisiyle uğraşmasın, insanlar başka şey düşünmesin, kaçmaya ya da şikayet etmeye fırsat bulmasın diye yaptırdığı bu seddi şimdi 2000'li yıllarda Çin hükümeti turistlerden gelir elde etmek amacıyla kullanıyor. Hem de çok güzel gelir. Sette çıkmak iki türlü. Teleferik veya yürüyerek merdivenleri tırmanarak. İnmek ise üç türlü. Teleferik, merdivenlerden yürüyerek veya kayarak. Kayma kısmı turistleri en çok eğlendiren bölümü. Çünkü o kadar yorulduktan sonra 2 dakikada aşağıya inmek baya keyifli oluyor. Aqua Park'taki su kayağının susu şekli, her türlü iniş ve çıkış farklı fiyat. Seddin üzerinde bile civar köylerden gelen köylüler kola veya meyve suları satıp geçimini sağlıyor. Giriş kapısı hediyelik eşyalarla dolu. Gelen turistleri yürüyen para olarak görmeye alışmışlar. Seddin her bölümü farklı, her gittiğinizde farklı bölümleri görme şansınız var. Bazı kesimleri sadece merdiven, bazı bölümleri düz. Tıpkı Mısır piramitleri gibi yapımı insanüstü bir güç gerektiren bir yapı. Belki artık insanoğlu insan gücüyle böyle eserler bırakmayacak. Belki gelecekte Dubai'deki gibi Palmiye Adası tarzında eserler anlam kazanacak. Fakat bin yılların eserleri ne olursa olsun umarım yeni eserlerin üzerinde atılmasın. Herkese iyi günler arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, bildirim zilini açmayı ve videoma like atmayı unutmayın. Herkese iyi günler arkadaşlar.